Bir şeyle bitireceğim. Merak ettiğim için. Reha Muhtar'ın sana obsesif takıntısı bitti mi?
Hala devam ediyor.
Ben ona şey yaptım ama geri dönmedi. Ya dedim, mesaj gönderdim. Dedim yapma, iyice tırlak görünüyorsun dedim ama ben çok eskiden tanırım. Sana kafayı takmış gibi. Sen orada birkaç kere ya ben avukatım niye bak <laughs> diye de uyardın aslında onu.
Ben hala aynı şeyi söylüyorum. Ben dosyalarda taraf değilim, vekilim, müvekkilimi temsil ederim ve müvekkilimi en sert biçimde temsil etmek benim mesleki görevimdir. O nedenle başka bu konuda söyleyecek bir şeyim yok çünkü <clears throat> muhatabım değil. Üzülüyorum, üzücü gözüküyor. Neticede bu bir yargılama gerektiren bir dava var. Yargılamanın sonunu göreceğiz. Ben tabii ki de dosyama, haklılığımıza, müvekkilimin haklılığına inanıyorum ama kendisine de duruşmalarda da söyledim. Ben hani vekilim, taraf değilim ama sanıyorum dişine göre görüyor. Hani beni demoralize ederse ya da beni yıldırırsa belki şansı olabileceğini düşünüyor olabilir. Beni biraz tanıyan insanlar benim üzerime gelindiğinde daha böyle 3 kaplan gücüne çıktığımı biliyor olması lazım. Ben öyle şeylerle yılmam.
Ben bu arada dava içeriğine yönelik bilerek sormadım. Sadece takıntı sürüyor mu dedim. Çünkü şaşırtıcı bir takıntı.
Ya bilmiyorum ama ben bakmıyorum ama gönderiyorlar öyle bir ya bilmiyorum artık kendi takdiri.
Yok ben bir
Enver, bir de şöyle bir şey var. Demin hani Tanju Özcan'ın sana şikayetini anlatırken aklıma geldi. Ben de son bununla bitireyim. Şimdi bizim gibi insanlar, herkes bir şey söyleyecek. Herkes yazacak ve biz hepsine suç duyurusunda bulunamayız. Bazıları ifade özgürlüğüdür. Bizi incitse, kırsa, sinirimizi bozsa, onurumuzu zedelese dahi sert eleştiri yapılabilir. Kendisinin bu hakkıdır diyorum, bıraktım. Bu konuda yorum yapmıyorum. Fakat belediye başkanları, milletvekilleri, siyasetçiler, sanatçılar biraz daha esnemek durumundadırlar kendileriyle ilgili konuştuklarında.
Tabii.
Sen bir gazetecisin, yorum yapabilirsin. Ben bir avukatım, yorum yapabilirim. Ve haliyle benimle ilgili de yapılıyor. İnan ki hepsine suç duyurusunda bulunmuyorum. Milyon tane hakkımda internette şey var. Ekşi Sözlük'te 240 sayfa küfür var ya hakkımda.
Ben bu geçtiğimiz şeye kadar benim hakkımda asla kabul edemeyeceğim ve teyzemin neredeyse vefat etmesine sebep olacak kadar aşağılık bir iftiraya muhatap oldum. O yüzden Tunç Soyer'i hep söylüyorum, gördüğümde yüzüne tüküreceğim diyorum. Uzun zaman oldu. Halen de aynı kanaatteyim. Çünkü hayatta en sevdiğim insan belki de en son günlerinde bundan dolayı her gün beni arıyordu. Ve ben ondan sonra ilk defa hayatımda avukatlarıma dedim ki hakkımda yazılanları, ifade özgürlüğünün dışına çıkanların tamamını suç duyurusunda bulunacaksınız. Ve sana ilginç bir şey söyleyeyim, %90 kazanıyoruz.
Yo, yo, benimkiler de öyle.
%90 kazanıyorum.
Küfür, hakaret, sinkaflı sözler. Ya artık ifade özgürlüğü değil.
İftira, iftira, iftira ve bu paraları toplayıp
Evet. İftira suçu öyle yazarak oluşmuyor ama tazminat davası açarsan büyük ihtimalle kazanırsın. Ben de mesela bu son olaylarla ilgili iftira, hakaret, suç esnadı, gerçek olmayan şeylerin saptırılarak yazılması şeklinde tazminat davalarını açtım.
bazen
Ben de kazanacağıma eminim yani hani. Çünkü çok net doğru olmayan bir şey vardı ortada. O nedenle bunlar yapılabilir ama insanı bazen bu noktaya getiriyorlar Enver ya.
ben açık söyleyeyim, ben gazetecilere dava açmıyorum. Benimle ilgili adı sanı belli, hakaret olmayan insanlara da çok ağır şeyler yazdıkları zaman da dava açmıyorum. Ancak özellikle ben sıradan yurttaşım diye gözüküp operasyon yapmaya kalkan, yalan söyleyenlerin hepsine açtım ve açmaya da devam edeceğim. Çünkü şöyle bir şey yok. Yani bizim onurumuz, bizim haysiyetimiz, bizim şerefimiz yokmuş gibi ağzına geleni söyleyemezsin yani.